Ve evet. Başımıza çok kötü şeyler geldi.
Ve müzik devam ediyor.
Ne oldu?
En son Maria'yı kaybettik.
Ve ben yoktum.
Asansörde. Sen yoktun. Asansör neredeydi lan burada? Biz nereden geldik?
<chuckles>
Neyse. Öyle oldu.
Ve bu bölüm de bitmiş oldu dedik.
Bak şu an bu arada şunu söyleyeyim.
Ha şuradan geldik.
Benim sesim geliyor değil mi size?
Geliyor.
Oyunun en sevmediğim kısmı geliyor.
Allah Allah. Hadi bakalım neresiymiş?
Dışarı çıkacak şimdi değil mi bak?
Evet.
Dur.
Ha, dışarıda
Çıkalım bakayım, çıkabiliyoruz mu?
Biraz biraz yani
Çıkamıyoruz.
Şimdi burası neresi?
Burası hastaneydi işte.
Hastane.
Biz Otherworld'deyiz şu an. Bak Otherworld'e geçtik.
paralel evren oldu.
Şuraya bir girelim. Ne var burada? Ne diyor? Lan bunu da mı Türkçe yapmadınız ya?
Hayda.
Cross.
O kadar.
Bilmem ne bilmem ne. Tamam. Tamam, haritayı takip et bilmem ne.
Ha, Nathan Avenue işte tek giriş ora. Allah.
Ne diyor şimdi? Tamam. Önce Rosewater Park'a gideceğiz. Sonra Silent Hill Historical Society'ye gideceğiz. Okey. Tamam. Map'imi kopyaladım. K'ye aldım. Aha.
İnanamıyorum. Aha. O kim?
Lan.
Hayda.
Şu
Laura.
Velet.
dayaklık kız değil mi ya?
Ha.
Bu ne oğlum? Oyun bitecek. Bunu hala ne peşliyoruz mu?
Ne?
Bunu hala niye peşliyoruz biz ya?
O ne demek lan? Peşlemek ne demek?
Peşlemek ne demek? Yani peşinden takip ediyoruz hala. Niye demek?
Çünkü neden? Diyor ya işte Mary ile arkadaştım.
Le
İşte Mary'den bir not var elimde bilmem ne.
Evet.
James de bunun peşinden gidiyor işte. Bu arada şu tabloya for. O ne abi?
Ya sık bir tane ayağına ya.
<laughs> Fucked child.
Ya Allah.
<laughs> Oğlum bunlar bununla akıllanacak ya.
Ya oğlum bu niye yarısı Türkçe yarısı değil bu şeyin ya?
Ya o kadar da anlarlar oğlum herhalde.
Ya
Çünkü Türkler.
Enough.
anlarlar da yani.
İzleyicilerimiz de iyi insanlar.
Maria öldü. Onu koruyamadım.
Hayda.
Ve Laura da bir yere kaçıp gitti. Bir kez daha hiç kimseyi kurtaramadım.
Bu adam tam loser ya.
Mary, ne yapmam gerekiyor?
Evet, diyor ya işte, ezik amına koyayım.
Evet.
Ay motoruna ya. Geç hadi geç.
Orospu çocuğu ya.
Muy.
Ümidimi yitirmediğim bir tek kaldı geriye. Ya kardeşim loser muser demeyin. Bu adam da yani ne yapsın şimdi ya? Dur ses açalım biraz. Çok kısık ses.
Ulan her bölüm bir sesle oynuyor ha.
<laughs>
Atmosfer ses.
Atmosfer abi.
Hadi bakalım.
Fıt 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 fıt.
Allah. Bunlarla hiç uğraşmayalım. Koşalım hemen.
March.
Türk milleti karı sever hoca.
Şimdi nereye gidiyorduk biz? Soul Street'e gidecektik, tamam.
Evet.
Ya bu ışık olmadığı için paralel evren ışık mışık olmadığı için beni aşırı rahatsız etmişti. Bir de hani dışarıda bu oyunda dışarıda olan kısımları hiç sevmem.
Korku oyunu bir zahmet.
Nereye gideceğimi bilemiyorum.
Birde de var ki böyle olay.
Oyunun amacı zaten seni öyle rahatsız etmek işte. Bunu başardıysa demek ki başarılı bir oyunmuş.
İyidir.
Öyle mi? Tamam. Buralarda bir şey var mı?
Geri mi gitmişler?
Yine
Evet.
Ne oluyor?
motorlar.
Şuraya bir mini
Yani var ya.
Lan ya. <chuckles>
Kusura bakmayın gençler.
şuraya bir
Yani
abi şuraya bir mini map koyamıyorlar mıydı?
Var dedim ya. Minimap var da bir şekilde açıyordum.
Bir ok da çıksın istersen göstersin.
ya kardeşim eski oyunlarda
Aynen öyle.
Ondan sonra yan görev falan koysun böyle.
hep böyleydi.
Ya o normal olanı odur abi.
Fnatic Castlevania 2 falan oynasa.
Normal olan o değil.
Onda böyle bir köşeye oturuyorsun da
Normal olan o değil oğlum.
Ne oynasa?
şey oluyor ya. Castlevania 2.
Ha, Castlevania 2'yi bitirmeyi bırak, ne oldu bittiğini anlayamaz.
Onda bir köşeye oturuyorsun da hortum geliyor ya.
Oğlum otururum bak beni hasta etme.
Hortum geliyor seni götürüyor böyle.
Otururum.
Onu harbiden kimse anlayamaz burada bu arada.
Allah yaratıklara bak.
O ne lan? Nasıl yaratık?
Yürüyor abi ya. Koş koş.
Bu ne peki?
Bunlardan 3 de vardı.
Ah canım.
O ne lan?
Yerden vuruyor.
İşte PC versiyonunda şu sağ altta şey çıkıyor böyle.
Bu arada
Canın azalınca uyarı çıkıyor.
Oğlum daha önce hiç çıktı mı bu ya? Ben niye hatırlamıyorum?
da
Çıktı da sen yoktun.
işte konsolda da şey yapıyor. Kontrolörü titretiyor. Ne kadar canın gittiğini.
İşte PC konsol 1 PC 0. Klavye titreyemez ki.
Vay.
Oğlum harbi şimdi bak düşünün. Klavyede niye bir tane mesela?
Ha, titreyip ne yapacak oğlum ya?
Tuşları niye analog değil ya?
Oğlum ne salak bir şey amına koyayım. Titredi şey o.
Klavyeye analog koydum abi.
Ne salak bir şey ama niye şeyde var? Telefonda var. Değil mi?
Sevmiyorum yani titreme mitreme. Bir şey oynasa ben hatta konsolda oyun oynasam titremeyi falan kapatırım. Vibra.
Oha yuh.
Yuh.
Atik de yine başladı saldırmaya.
Ve pompalı tüfek fişeği. Efsane.
Pompalı tüfeğimiz yok ama çünkü almayı unuttuk.
Evet.
Allah'ım duruyor öyle.
Yani yaratık dizaynları muhteşem kardeşim. Dur şimdi bu arada geldik bir yerlere. Şimdi buradan nereye gidiyoruz? Yukarı gidiyoruz ve sağa dönüyoruz.
Sol sağ.
Hemen. Yani oyun bayağı bir ölmemeniz için elinizden geleni yapıyor.
Doğru.
Oyun zor durmuyor oğlum zaten.
İşte bir şey sıkıntı.
Ne kadar zor olabilir?
Puzzle'lar zorlayabilir. Nereye gideceğin zorlayabilir.
Adım başı sağlık işte. Adım başı sağlık. Kaç sağlık var mesela şu an?
Bakalım. 16, 8, 3.
Bu ne oğlum?
Yani ölmemiz çok zor.
Mal falan olmak lazım. Bu arada Castlevania diyorduk. Castlevania da gelecek.
Şurada bir şeyler var mıydı ileride? Vardı herhalde.
No More Heroes bitsin. Maratona başlıyoruz. <laughs> 2'yi de oynayayım mı?
Oyna bak.
Ne ikisi?
Castlevania 2.
Ermenistan ve Azerbaycan ateşkes için anlaştı. Diyorum tabii ki de.
Kaçıncı anlaşma?
Şaka yap.
Ya bırak şimdi ya. Dur ya.
Aha efsane yer.
Burada bir şey yokmuş. Boşu boşuna geldim ha. Soldan gideceğim.
Burada bir delik vardı. Artık gitti.
Ha. Aa, oraya girmedik ya.
Oraya en başta işte şeyde.
Oraya keşke girseydik çünkü dördüncü oyunun oranın bağlantısı vardı.
Hı hı. Var var.
Neyse.
Şeyde değil mi? En başta apartmana girmeden önce gezersen buluyordun.
Harbi öyle bir şeydi. Orayı unuttum ben.
Lan keşke söyleyeydim ya.
Böyle buradan nereye gidiyoruz?
Siyahlı yere gideceksin işte.
Hocam aman.
Sese bak.
Korkutma.
Silent Hill ama.
Sessiz tepe ama sessiz değil. Ha, ilk de oynadığımız yerlere geldik.
Aa, ilk oynadığımız yerse belki buluruz lan orayı. Burası bir delik.
Ama açık mıdır?
Doğru.
Ha. Bak kamera değişiyorsa şurada önemli bir şey vardır. Bu ne?
Anahtara bak, kocaman
Geliyor.
İngiliz anahtarı.
lan.
Şunu seni şöyle öldürelim mi?
Geliyor hocam.
Fıt.
Yok, nişan alamaz. Gitti gitti.
Gelmiyormuş zaten.
Gitti gidiyor kom.
İnşallah bu notu çevirmişsinizdir. Heh. Ya da belki bir aptalsın. Gerçekten insanın yanına gider.
Ya dünyanın en zeki insanı ya da en aptal.
Tarih kurumunun anahtarı ise parkta. Doğayla kaynakları bilmem ne. İşte notlarda ipucu veriyor sana. Yoksa James normal
Bir olay yaşanıyor işte, şunu bunu yaptım falan filan diye.
Oğlum sen bu arada niye cam basmıyorsun?
Şu an basarız ya. Şimdi anahtar aldık.
Cumbas.
Dur ne yapıyorum bir saniye.
Şimdi bir ölecek.
Yanlış yerlere başlayayım.
Öldüm abi.
Oğlum.
Şimdi aradan bir yerden gireceğiz.
Ha şurası açıldı şu an, okey. İngiliz anahtarını aldık. Buradan gidebiliyorduk herhalde.
Hı hı.
Biraz daha yolumuz var gençler, o yüzden sabretsin.
Fıt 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 fıt.
Peki Sonic 3 ne zaman geliyor?
Geldi bile evde şu an.
Ha.
Aa merhaba abi. Bak selam ver.
Selam abi. En iyi Sonic oyunu diyorlar.
Öyle.
Silent Hill Post Office şey. Postacı PTT.
PTT.
PTT'ye hoş geldiniz.
Push to talk.
Abi ne çok verdin ya.
Burası da geç getiriyor mu?
Burası hiç getirmiyor.
<laughs> Buraya posta geliyor mu ki getiririz?
Dampor'da bir postacı abi var, ne güzel.
Desem de abi ne yap? Sem de işte postacı o.
Hadi öleyim mi?
Ölüyor. <coughs> Ölüyor.
Oğlum bir ölürsen var ya.
Ölürsem.
Geçenki yaptığım mallığı unutmadık.
Evet.
<laughs>
Şurada bir ne olur ne olmaz bir save
Unutma, unutturma.
Unutma.
alayım mı ya?
Evet.
Ama bak dikkatli olmam lazım.
Al bak.
Yanlış bir yere basmayayım. Oyunu kaydet, tamam. Kayıt yükleye basmayayım bir daha da. Bu arada oyunun PS2 versiyonunda da var. Böyle quick save ama şey yapmanız gerekiyor.
Hile mile.
Böyle aynı anda bir sürü tuşa basıyorum böyle. Sonra kayıt ekranı açılıyor.
Ne?
İstediğin yerde kayıt yapabiliyorsun.
Niye öyle bir şey koymuşlar?
İşte öyle gizli bir şey var oyunda. İşte analoğu sola ittiriyorsun. Aynı anda bilmem neye bas falan. Öyle.
Oğlum bu oyunu klavyeden oynamak ne garip olur.
Ya adamlar yapmış işte klavyeden oynansın diye orijinalinde.
Garip ama.
Evet, burası ilk geldiğimiz yerde hatırlıyorsanız.
Aa, aynen.
Ne yazıyormuş burada?
Hatırladık.
Karanlıkta uyuyan kapı görüyorsunuz. Burası kilitliydi, şimdi açıldı.
Ve buralara yakın bir yerdeydi sanki o delik melik.
Şu bıçağımıza bir bakalım. Angela'nın bıçağı.
Bak. Aa, bu bakma bir şeye etki ediyor muydu?
Ne yaptın oğlum?
Ne oldu lan?
Bıçağı incelemek etki ediyordu bir şeye.
Oğlum sonunu değiştiriyor direkt oyunu.
Ne sonu ya? Öyle baktık kardeşim.
Tamam bak hocam.
Bir daha bak.
Oho.
Neyse olacaksa olsun artık. Devam.
Ya o son gelmeyecek ya. Çünkü bir şey eksik yaptım. O bir şey yapamayacağız onu yani. Ne dediğinizi anladım ben.
Evet. Burada bordo bereliler konuşuyor.
Hastanede bir şey yapacaktık. O hastanede şey yapamadık. Bir şey yapmamız lazım orada.
Niye yapamadınız lan?
Unuttum çünkü orayı.
Zaten tekrardan izleyip yorum gelecek yani. O yüzden sıkıntı yok her türlü.
Oğlum yanında iki tane bilen adam var.
Yine
Hepiniz mi unuttunuz?
neyi lan?
Fişek verdi ya.
Ya yok, bir tane not vardı orada. O notu okuyunca bir şeyler oluyor.
O not önemli miydi lan?
Yeah. Dur, neredeydi? Bir heykel vardı buralarda. Ah.
Amin.
Bilmem ne bilmem ne.
Kazacak mısın?
Diyordu ya buraya gömdüm falan filan.
Ulan eliyle şey yapıyor. Niye kürek sesi çıkıyor?
Evet, hiçbir şey yok.
Hadi açalım. Bu arada Eddie nerede? Şey nerede?
Kullandım.
Eddie Dobroski.
Ede dedi.
Revolver Dobrovski.
Onların ne işi var oğlum burada? Hani söyleyecektiniz.
Öğreniriz abi. Daha zamanı var.
Hiç öğrenmeyeceğiz değil mi?
Bir heal basalım. Bir de karımızın resmine bakalım.
Peki şimdi
Nerede karım?
bakalım.
Dehşet bir karı. Bir de nota okuyalım. Bilmem ne bilmem ne.
Aha. Peki şimdi bunda da iyi kötü sonlar var mıydı?
Bunda 6 tane son var toplam.
6 tane.
Biz hangisine gidiyoruz?
Gidiyoruz yani.
Vallahi bana hangisi geleceğine tam emin değilim şu an. Ama büyük ihtimal tahmin ettiğim son gelecek yani.
Büyük ihtimal o gelecek.
İyi bir son mu kötü bir son mu?
Kötü. Gerçi iyi kötü diye bir şey yok yani.
Dur şimdi nereye gidiyordum kafamda. Ha, Historical Society.
O zaman sona gelelim, o diğer sonları anlatırsınız.
İzleyeceğiz onları.
Anca izleyin zaten.
React.
Oynama yok.
Oyunun ulan 6 sonu o zaman 6 tane ben
<laughs> 6 kez mi bitirelim?
6 kere
oynarım baştan. 6 kere baştan oynarım, sıkıntı yok.
6 kere baştan oyna, en sonunda kaydı açalım.
Tamam.
Olur. Şey işte ilk çıkan versiyonda 4 tane son var. Sonra Director's Cut versiyonu çıkıyor. 2 tane daha son ekleniyor.
O iki eklenen son mal sonlar mı?
Bir tanesi mal sonlu, bir tanesi normal sonlu herhalde. O mal sonlar her oyunda var. Her Silent Hill oyununda var.
İlkinde var mıydı?
Var.
Var.
Ne var?
UFO.
UFO işte. UFO ending.
Ha, ben niye hiç hatırlamıyorum lan onu?
Ne yapıyorsun? İlk oyunda bitirince oyunu bir tane şey var, store var. Oraya gidip Channeling Stone alıyorsun. Ondan sonra belirli yerlerde kullanınca bir boss vardı hani. Çatıya çıkıp vuruyor.
Ha.
Çatıya çıkıp uçuyor işte. Orada kullanınca UFO'lar mı ne geliyordu, bir şey oluyordu, sonra bitiyordu oyun.
Direkt oyun oradan mı bitiyor?
Keşke onun da sonlarını falan şey yapsaydık, baksaydık. Videosu video.
E bakarız.
Evet.
Birin kötü sonu dehşet. Vay.
Bunu ben çizdim.
Efsane art design. Of, bu nedir ya?
Sağdaki Konami, arkada şey.
Sisli gün. Kimden kalanlar? Bu o. Red Pyramid Thing. Burası kömür madeni.
Aha.
My lips.
Burası işte Silent Hill'in şeyi yani. Müzesi gibi bir yer.
Origin.
Ve böyle fotoları çok göreceğiz.
Güzel bir şey yok. Ne diyor? Brookhaven Hastanesi. Az önce çıktığımız hastane. O hastane bölgenin büyük bir salgın hastanesiymiş.
Bu fotoyu da unutmayın abiler.
Evet, unutmayın abi.
Fotoyu göremiyoruz ki.
Derin, çok derin. Göremiyorsunuz mu? Nasıl göremiyorsunuz?
Bak.
Delik var işte. Bu ne lan? Nereye bakıyorsun oğlum? Bir şey mi var orada?
Bir şey var.
Obsidian kadehi. Ulan bunları...
O ne lan?
Ben Nether'a.
Bir dakika.
Ağlayan obsidian.
Ağladım abi.
Bu ne? Evet. Cehennemin dibine inmeye hazır mıyız?
Biri möğlüyor mu?
Kola şişesinin dibine devam.
Mamedov'un kolasının dibine iniyoruz şimdi.
Tabii.
İnin bitmiyor, evet, gördüğünüz gibi. <laughs>
Oyun bozuldu şu an.
O zaman bir
Oyun Mario 64'ün sonu oldu.
Harbi lan Mario 64'teki yere benziyor.
Arkada da korkunç korkunç sesler geliyor.
Mıı.
Minecraft işte. Möğlüyor.
Minecraft'ta yaptığımız şey. Neydi o? Maden.
<laughs>
Burası böyle gidiyor arkadaşlar. Hiçbir zaman bitmeyecek ve bitti.
Oyun bitti bu arada. Böyle. Aha.
Fıt fıt.
Burada bir sürü doküman var. Eylül bilmem ne.
Ne yazıyor okuyamıyor mu?
Okuyamıyorum dedi.
James'in gözler 5 numara.
Ha.
Bu iş.
Biri daha var. Gel lan buraya.
Çok korkunçsunuz.
Save yok mu? Nanan.
Burada da aha şuna bakmamız lazım.
Bak bu fotoları çok gördüm.
Bunları da hatırlayın abi.
İzlerim.
Şişlenerek ölüm. İdam yöntemi.
İdam. İdam.
Bunu unutmayın. Bu şiş olayını unutmayın.
Toluca esir kampı.
Silivri burası.
Silivri cezaevine geldik bu arada gerçekten. Korkusuz adam. Üstüne gide gide ateş ediyor. Evet.
Karısı için.
O deliğe geldik. Fotoğraftaki delik. Atla bakalım.
Şişenin dibi bu da işte.
Şimdi bu kimin deliği?
Bu deliği.
Atla bak.
Evet.
Bilmem nenin deliği bulundu.
Ulan insan bir şey atar ilk önce.
Çok karanlık diyor, sonra atlayacak mısın diye şey çıkıyor. Evet, çukura düştük.
Çukur izle.
Bu adam da nereye sürüklenirse gidiyor yani.
Evet, şimdi kapı yok, bir şey yok. Nasıl çıkacağız buradan?
Tırmanarak.
Tırmanmak imkansız.
Minecraft işte blok koy.
Kaldık burada bu arada. Şaka değil.
Blok koy oğlum harbi.
Ya ne diyorsun ya?
Yok abi.
Burada bir şey yapıyordun işte.
<chuckles>
Abi.
Kaldık oğlum, şaka değil. Ne?
Kaldık abi burada. Kaldık abi.
Dur.
Ora. Evet.
Hangisi doğru duvar?
Dene. Sıradan bir duvar. Ben şu yana bir çıkıp geleceğim.
Ne diyor? G farklı diyor.
He. A. Kır. Fıt fıt.
Allah. Düştü lan adam.
Ayıp be.
Mermi yükle.
Mermi yükle ne demek ya?
Yükledim abi.
Ortamlar rahatsız ya. Baksana. Buraya ait bir haritam yok.
Bu ne la? Her yer dönmüş, tersine dönmüş dünya. Şuraya bak. Yerde bir kapı var. Kapı kilitli. Aa. Anahtar.
Hı hı.
Allah. Fener'in şeye gitti. Pili bitti abi.
Pili bitti abi.
Şimdi burada ne yapıyoruz? Hastanede aldığımız pilimizi takıyoruz.
Bak abi.
Allah.
Hoş.
Şimdi burada bir şey var. Şu 3 tane tuş parlıyor. Bunu rastgele bulmamız lazım. Hiçbir zaman şey değil. Belli bir şey olmuyor o yüzden.
Dene.
Nasıl yapalım? Böyle yapalım. Olmadı.
Bir daha. 124.
Böyle yapalım. Olmadı.
124.
Lan çekilin.
Oldu. Geç lan hadi.
Hadi bak. Hadi.
Bu aldığımız kapı anahtarı da buraya açıyordu herhalde.
Let's go.
Atla anasını satayım. Buraya da atla. Her gördüğün deliğe atla.
Her yere. Ölümüne.
<laughs> Tipe bak, oturuşa bak. Kıçı düştü.
Hadi abi.
Allah o kim?
Vay.
Dobişko. Oğlum ses mi yok lan?
Killing a person ain't no big deal.
Ha var.
Just put the gun to their head.
Ben.
Deli ya.
You killed him?
But it wasn't my fault.
Aha Allah'ın delisi.
He made me do it.
Calm down, Eddie. Tell me what happened.
That guy, he had it coming. I didn't do anything. He just came after me. Besides, he was making fun of me with his eyes, like that other one.
Just for that, you killed him?
What do you mean, just for that?
Eddie, you can't just kill someone because of the way they looked at you.
Oh yeah? Why not? Till now I always let people walk all over me. Just like that stupid dog.
Ne oluyor lan?
He had it coming too.
Adam öldürmüş.
Eddie,
<laughs> I was just joking, James. He was dead when I got here, honest.
Senin tipine.
Anyway, I gotta run.
Yok ya, bu öldürmemiştir.
Sosyal deney.
you're going out there alone?
Sosyal deney.
Yeah.
Eddie!
Neydi, nasıl bir psychosun ya?
Piç ya.
E D D D.
Alsana lan.
Oyunda bir tane normal adam yok ha.
Normal bir oyun değil çünkü.
Aynı bura gibi.
O bu arada yayın niye donuyor lan?
Ve evet burada vallahi bilmiyorum. Burada bitirelim.
Benim donuyor hala. Evet.
Hadi bakalım, sonra devam edelim.
Bilmiyorum.